Arkadaşlar bugün size bir şey göstereceğim. Sizin başınıza böyle daha önce bir şey geldi mi hiç bilmiyorum ama benim başıma ilk kez geliyor. Crow'la savaş topu oynamıştım. Bir saniye. Crow'la savaş topu oynamıştım. Bakın şurada oynadığım gibi yenilmişim. Sonra maça girdik. Baktım. Adamın ismi He. Görüyorsunuz değil mi? Şurada. Hemen boyayalım bir. Hoppala. Adamın ismi He. Kaçıncı seviyeymiş hemen onlara bakalım. 22.019 kupa. German bilmem bir şey kulübünde kıdemli üye. Simgesi Piper. Rosa'sı en yüksek kupa, sonra Mortis. Bu benim takım arkadaşımdı. Az sonraki maçta, daha az önce yaptım. 5 dakika olmuş maç, 6 dakika olmuş. Aynı adam görüyorsunuz, 10. seviye. Aynı adam 22.019 kupa, German bilmem bir şey de kıdemli üye, simgesi Piper'dı. Rosa, Mortis. Sizin başınıza hiç böyle bir şey geldi mi? Yani bu tarz bir şey hangi oyunda olursa olsun yorumlara yazın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.